yirmi yaş dişleri çıkarken hangi sorunlarla karşılaşabiliriz? yirmi yaş dişleri çıkarken karşılaşılan en büyük sorunlardan bir tanesi dişlerin sürme esnasında tam süremeyip diş etinin, yani dişin üzerinde yer alan diş etinin tam çekilmeyip karşıt dişe çarpmasıyla o bölgede yaşanan enflamasyon. Onun dışında yirmi yaş dişleri çıkarken bazen burada gördüğünüz gibi yatay kalarak öndeki dişleri ittirip konum bozulmalarına neden olabiliyorlar. Bazen hatta bu konum bozulmaları öndeki dişlere kadar ulaşarak öndeki dişlerin çapraşıklaşmasına, öndeki dişlerin öne ya da arkaya doğru pozisyon almalarına, diş eti çekilmelerine kadar varan bazı kemik dışına doğru yeniden konumlanmalara neden olabilmektedir. Bunun dışında yirmi yaş dişleri çıkarken bazen eklem ağrıları yaratabilmekte, genel diş çıkarken olan bazı ateş yükselmeleri, kulakta çınlama, bazen kulağa vuran ağrılar, baş ağrıları gibi bazı sorunlara da neden olabilmektedirler. Çünkü yirmi yaş dişleri artık çıkacakları zaman çene kemiğimiz oldukça sertleşmiş bir yapıdadır. Yani mineralizasyonu artmıştır, çıkmaları biraz daha zor olabilmektedir. Bunun dışında yirmi yaş dişleri arka bölgede tam çenemizin, yani, e, bizim e, angulus dediğimiz köşe bölgesinde yer alan ve buradaki hem üst hem de alt bölgeye ekstremiteyi ilgilendiren yapıda olduğu için daha kolay iki tarafa da ağrı ve şikayetleri iletebilmektedirler.